Hazır mısın?
Hayatımızın farklı alanlarında derin etkiler yaratan afetler konusunda farkındalık oluşturulmasını ve afete hazırlık anlayışının yaygınlaştırılmasını amaçlayan Hazır Mısın programından merhaba. Mikrofon başında ben Özlem Coşar, teknik yönetmenimiz Türkay Güner'le birlikte T R T İstanbul Radyosu'ndan sesleniyoruz sizlere. Depremler yer kabuğunun kaçınılmaz bir gerçeği. Deprem kuşağında yer alan ülkemizde asıl riski depremin kendisinin değil, güvensiz yapıların oluşturduğu bilinciyle hareket edilmesi gerekiyor. Gelin şimdi İnönü Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Müslüm Murat Maraş'a kulak verelim ve deprem riski bulunan bölgelerde zemin mi daha önemli, bina mı sorusunun yanıtını birlikte dinleyelim.
Bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi de deprem açısından yapımız mı daha önemli yoksa zeminimiz mi? Biz bu soruya en çok e, şu şekilde cevap verebiliyoruz. Yapı ve zemini ayırmamız aslında çok mümkün değil. İkisi de bizim için oldukça önemli parametrelerdir. Yani tek başına yapı da tek başına zemin de şu şekilde önemlidir diyemeyiz. İkisini bütün şekilde ele almamız gerekiyor. Özellikle Kahramanmaraş depremleri sonucunda sahada aktif olarak bir akademisyen olarak görev aldım. Saha çalışmalarım sonucunda özellikle şu sonuçlara varabildim. Bazı yapılarda doğru yapı tasarımları yapılmış fakat kötü zeminlerde inşa edilmesinden dolayı yapılar hasar almaktadır. Diğer elde ettiğim verilerden bir tanesi ise bazı yapıların ise sağlam zeminlerde yanlış bina tasarımları yapılarak e, yine e, binalarımız hasar almıştır. Özellikle şunu söyleyebiliriz. Kahramanmaraş depremleri sonucunda işte Hatay, İskenderun ve Adıyaman Gölbaşı gibi bölgelerde e, özellikle zemindeki sıvılaşmalardan dolayı bazı binaların zemine batarak ya da yan yatarak e, hasar aldığında gözlenmiştir. Bizim buradaki esas amacımız aslında zeminin e, tabii ki iyi bir zemine inşa edilmesi oldukça önemlidir. Fakat burada özellikle yapım aşamalarında fay hatlarına yakın bölgelerde ve sıvılaşmanın olduğu bölgelerde yapılaşmaların olmaması gerekmektedir.
depremlerin ne zaman olacağından çok bizim binalarımızın depreme karşı dayanıklı olup olmadığını konuşmamız gerekmektedir. Bu yüzden depreme karşı halkımızın daha çok bilinçlenmesi ve özellikle binalarımızın depreme karşı dayanıklı olup olmayacağını gerçekleştirilmesi tavsiye edilmektedir.
Hazır mısın?